Ve şimdi ana haberde Ozan Zeybek'le birlikte dün akşamı konuşacağız. Hemen Ozan Zeybek'e hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz Ozan Zeybek.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, sevgiler, saygılar Ceyda.
Çok teşekkür ediyoruz. Temsilcilerimizin dün akşamki performansını konuşacağız. Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe Saint-Gilloise karşısında e, galip geldi e, ama biraz e, acaba zor bir galibiyet mi oldu? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz genel hatlarıyla? E, Fenerbahçe taraftarı skordan tabii ki memnun ama e, oyunla ilgili soru işaretleri var. Siz dünkü oyunu nasıl buldunuz? Sonrasında tabii ki detaylandıracağız.
Şimdi Galatasaray maçından sonra bir anda her şeyin geceyle gündüz gibi değişmesi, siyahla beyaz gibi değişmesi tabii imkansızdı ama Fenerbahçe küçük çapta da olsa yüzde onluk, yüzde yirmilik bir reaksiyon gösterdi. Farklı, pozitif anlamda söylüyorum bunu. Ee, dünkü maç zorlu mu geçti dersen zorlu geçmedi ama rahat da geçmedi. Stresli bir Fenerbahçe vardı. Üzerinden o psikoloji atabilmesi oyuncuların kolay bir şey değil. Artı e, rakip takımla skor bulduktan sonra aklımıza hemen Göztepe maçı geldi. Ve dedik ki bambaşka bir senaryo, bambaşka bir filmin içine mi giriyor Fenerbahçe? Düşünün yani iki sıfır önde, oyuncu değişiklikleri, e, giren çıkan, bir yeni bir hava oluşturmaya çalışan teknik adam, yeni kendini inandırmaya çalışan bir taraftar. Bir anda iki bir, iki iki olsa işler bugün bambaşka şeyler konuşurduk. Yönetimi konuşurduk, Mourinho'yu konuşurduk. Ee, Fenerbahçe'nin sıkıntılı, Fenerbahçe sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Türbülansa yakalanmış bir Fenerbahçe var. Ama uçağı pisti, piste nasıl indirecek Mourinho? Bu önemli. Ben çok karamsar değilim. Şu var, iyimser de yani böyle övebilecek bir şey de bulamıyorum. Karamsar değilim derken bana desen neyini översin? Fenerbahçe'nin neyini beğeniyorsun? Neyi iyi yapıyor? Hücumu mu iyi yapıyor? Savunmayı mı iyi yapıyor? Tempoyu mu iyi yapıyor? Neyi, neyi beceriyor? Ne, hangi konuda çok iyi? Övebileceğim bir şey yok ama teknik adamın C V'sine baktığımda sayfalar dolusu, kupalar, başarılar, mutlaka buradan da bir sonuç alacak diye düşünüyorum. Ee, Avrupa gecesi apayrıydı ama ligde altıncı haftaya geride bırakan Fenerbahçe var. Daha önünde otuz iki tane lig maçı olan Fenerbahçe. Yani birçok şeye şahit olacağız diye düşünüyorum. beş sıfırlık e, Süper Kupa finalinden sonra ya acaba Okan Buruk sekizinci onuncu haftayı görür müydü deniyor. Bu, bu kez de bu sene de şampiyon yapar, Avrupa'da Milan'ı mı çalıştırır, Inter'i mi çalıştırır diye konuşuyoruz. Futbol böyle bir şey. üç hafta, dört hafta çok büyük uzun süre. Çok şeyi değiştirebiliyor mantık anlamında, bakış açısı anlamında. O yüzden ben Fenerbahçe için yani korkulu rüya, kabus var demiyorum. Tabii biz bunları konuşurken bugün Cuma akşamı bunu konuşuyoruz. İki gün sonra Antalyaspor karşısında bambaşka yine hüzünle karşılaşabilme riski olan bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Artık şunu söylemekten veya izleyenin, dinleyenin şunu dinlemesinden bıktığını biliyorum. Fenerbahçe'nin senkronize olabilmesi için, birbirlerini tamam daha iyi tamamlayabilmesi için birkaç haftaya daha ben mesela e, başkan olsam, yönetim olsam çıkar bunları anlatırım. Mourinho basın toplantısında her türlü soruya cevap veriyor. Kendi jargonuyla konuşuyor. Şunu da söylerim. Bize birkaç hafta daha müsaade edin kardeşim de. Yani birkaç hafta sonra belki daha oturmuş bir oyununu izleriz Fenerbahçe'nin diye tahmin ediyorum Ceyda.
Peki Ozan Zeybek, şimdi Fenerbahçe'nin dünkü on birini şöyle bir izleyenlerimizle ve sizinle tekrar paylaşalım. E, nasıl bir on bir ile çıkmıştı? Kalede Livakovic, savunmada Mert, Beka Çağlar, Oosterwolde, Fred, Amrabat ön libero ikilisi. Önlerinde İrfan Can Kahveci, Szymański, Cengiz ve ileride En-Nesyri on bir ile sahadaydı Fenerbahçe e, dün akşam. E, derbiden sonra beş oyuncu değişikliği gördük Fenerbahçe'de. E, derbi karşılaşmasıyla dünkü Saint-Gilloise maçı arasında. Bu değişikliklerin yansımasını siz nasıl gördünüz dün? Ee, İrfan Can Kahveci yedek kulübesinde bekliyordu. Dün ilk on birde başladı. Cengiz uzun süre sonra ilk on birde başlayan başka bir isimdi. İleride En-Nesyri'yi denedi hoca. Nasıl buldunuz?
Şimdi bu rotasyon olarak değerlendiriyor. Ben reaksiyon olarak değerlendiriyorum bunu. Mourinho'nun bir şeyleri değiştirmesi açısından bir reaksiyon gerçekleştirmesi gerekiyor. Bir şeyleri denemesi, alın bu da oluyor veya bu bu şekilde olmuyor gibi bize de göstermesi lazım. Dün İrfan Can, biz haftalardır konuşuyoruz bu İrfan Can'ın daha çok süre almasından yana. Ee, geçen sezonu geride bırakırken bana desen ki hafızanda kim kaldı geçen sezonun finalinde son on haftada? İrfan Can kaldı, Oosterwolde kaldı derim. İkisinden de bu sezon gösterdikleri performanstan şahsım adına ben pek memnun değilim. Oosterwolde için de aynı şeyi söylüyorum. Ee, Cengiz haftalar sonra böyle bir şans yakalıyor. Al hadi bakalım kurtuluş senin elinde diyorlar. Başkasıyla ilgili hiçbir şey beklemene yapmana gerek yok. Cengiz bu işi de iyi değerlendiremedi diye düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'de ne eksik, ne yapılması gerekiyor? Benim klasik bir tane sorum var. Fenerbahçe'yi eleştiriyoruz, eleştiriyoruz da nasıl düzelir? Bunu ben eski futbolculara, teknik adamlara soruyorum. Tamam, ben de eleştiriyorum. Ben de oynanan oyundan memnun değilim. Kendi kendime her izlediğimde sabır, sabır, bekle. Sabır taşı olmak üzere Fenerbahçe taraftarı. Ama nasıl değişir? Kimse bunun tedavi yolunu, teşhisi herkes koyuyor ama tedavi kimse bize sunmuyor. Bunu öncelikle Mourinho'nun olmadığı yönetimin yapması lazım. Yani bizim şuna da ihtiyacımız var, belli bir süreye ihtiyacımız var veya gerçekleştireceğimiz konular şöyle olması lazım, böyle olması lazım diyoruz, e, demeleri lazım. Bizim de bir gazımızı, havamızı almaları lazım. Ee, teknik adamdan da böyle bir şey gelmiyor. Baktığımda dün hani öne çıkan oyuncu, oyunu değiştirebilecek oyuncu ya çok büyük fark yarattı, katkı sağladı veya Galatasaray mağlubiyeti büyük ders olmuş Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe bunları bakın bu dersi aldıktan sonra değiştirebiliyor. Bunu yapan takım üç hafta sonra başka şeyler de yapabilecek, o güzel tabloyu çizemiyorum. Ben neye bağımlı kalıyorum? Yani matematik gibi. Yani iki artı iki dört ol, olmuş ya matematikte. Bu yıllardır böyle bir e, şeyi örnek vererek gösteririz. Ya Mourinho'nun bugüne kadar başarılarını önüme şablon olarak koyarak şab- bu şablona bağlı kalmak istiyorum. Mutlaka bir yerde bu şeyi değiştirecek diyorum. Ama şu var, tek şey söyleyebilirim, yani oynanan oyunu konuşacak olursak teknik anlamda Fenerbahçe yavaş yavaş oynuyor. Fenerbahçe senkronize olamıyor, birbirlerini tamamlayamıyor. Galatasaray derbisinde de bunu gördük. Dünkü takım Fenerbahçe kazandı ama Bakıyoruz Belçika temsilcisi daha dinamik, daha senkronize, daha çabuk, daha iştahlı bir takımdı. Yani Fenerbahçe'de kötü giden, yani içeriden bazen zaman zaman spor yazarları, yorumcular e, tanıdıkları olur, yönetimden olur, futbolculardan olur, bilgi alır. Hep böyle duyarız. Mesela ben Jesus'cuydum. Hep Jesus'u överdim. Bazı futbolcuların, özellikle yerli futbolcuların Jesus'la geçinemediğini biliyorum. Şikayetlerini biliyorum. Şimdi de diyorum yani Mourinho ile ilgili, oyuncuyla ilgili bir sıkıntı mı var? Oyuncu bir iletişim bozukluğu mu var oyuncuyla teknik adam? Hiç kimse şikayet etmiyor. Gördüğümüz en zeki, ilk önce bunu söylüyorlar. Gördüğümüz en iyi teknik adam demiyorlar. Gördüğümüz en zeki insan. Demek ki öyle bir büyüsü var, öyle bir algı oluşturuyor. Oyuncuyla da arası iyi ama sahaya baktığımızda oyun anlamında yani beni heveslendirecek hiçbir şey yok ama ben kendi kendimi motive etmeye başladım. Takımımı izlediğimde, takımı izlediğimde takımın oyunu sana bir şeyler vaat eder. Ben kendi kendime biraz daha sabırlı olmamız gerektiğini düşünerek e, Fenerbahçe'ye birkaç haftada, şimdi ben milli maç arasından sonra Fenerbahçe değişir diye düşünüyorum. Şimdi Ekim ayında bir milli maç arası daha var. Yanlış söylemişim arkadaşlar diyorum artık, şakaya vurduruyorum. Ben Ekim ayından sonraki milli maç arasından sonra farklı Fenerbahçe izleriz diye tahmin ediyorum diye böyle bir ironi yaparak konuyu bağlıyorum Ceyda.
Peki e, biraz bireysel performanslar üzerinden konuşalım. Kaleci Livakovic'e belki bir parantez açmak gerek dün akşam özelinde. Hem bir penaltı kurtardı hem de iddialı kurtarışları da vardı Livakovic'i. Fenerbahçe'yi oyunda tutan e, kaleci e, kimliğini gösterdi bize dün akşam. Livakovic'le ilgili değerlendirmenizi de sormak isterim.
Şimdi sezon başında da Livakovic sezona çok iyi başladı dedik. Büyük takımın büyük kalecisi olur sloganlarını her zaman kullanıyoruz. Ee, çok iyi başladı dedik. Baktık birkaç tane maç, maçta özellikle derbi maçında da öyle üstün yetenek gösteren veya fark yaratan bir kaleci ima, e, havasında değildi. Ama dün akşam yine sahneye çıktı. Niye bu örnekleri veriyorum? Yani bazı şeyler oyuncuları değerlendirirken hava durumu programı sunuyormuş gibi oluyorsun. Bazı takımları konuşurken hava durumu programı sunuyormuş gibi oluyorsun. Şimdi izleyici demeyecek mi? üç hafta önce Livakovic çok iyiydi diyorsunuz. Bugün kötü diyorsunuz. Bak dün akşam yine Avrupa Ligi maçında arada kaç gün var? Galatasaray derbisinden sonra dört gün sonra başka bir maçta Livakovic geceye damga vurdu diye başlık atabilirim. Ama Galatasaray derbisinde çok büyük kaleci olsaydı orada en azından bir tane, üç tane golün bir tanesini içeriye almaz diye de yorum yapabilirim. Yani niye, nereye getireceğim bu konuyu? Ee, biz niye Muslera'yı yıllardır konuşuyoruz? Şampiyon yapan kaleci diye. Şampiyon yapan teknik adam olur, şampiyon yapan golcü olur, şampiyon yapan kaleci olur. Böyle bölgelere ayırdığımızda benim için her, yani sol bek sağ bek de önemli. Yani her bölgenin ayrı bir e, fonksiyonu var ama kaleciler özellikle so, e, son yıllarda şampiyon olan takımlarda çok ön plana çıkıyor. E, bir Muslera efekti göremiyoruz. Neden? İstikrardan yana. Şimdi senede elli maç oynuyorsan büyük kaleci en az o kırk maçta sahanın hakimi olmak zorunda. Livakovic konusunda da şöyle bir tezim var. Büyük kalecilerin, önemli kalecilerin, büyük takım kalecilerin, maç çeviren kalecilerin liderlik özelliğinin olması lazım. Livakovic'te bu yok. Livakovic kolej çocuğu gibi.
Kötü kaleci demiyorum. Ama Fenerbahçe'de konuştuğumda işi çevirecek, tutacak, e, hakim olacak, konuya müdahil olacak, hakemi ikna edecek, taraftarı ikna edecek bir kaleci olması lazım. En son biz bunu işte Volkan Demirel'de bıraktık. Livakovic iyi kaleci ama büyük kaleci değil diyerek Livakovic konusunda noktayı böyle koymak istiyorum.
Peki e, şimdi Mourinho'nun da yavaş yavaş ideal on birinin e, oluştuğunu izlemiştik az önce haberimizde de e, sizden önce. En-Nesyri'nin daha çok forma şansı bulması bekleniyor. Bununla ilgili sizin değerlendirmeniz ne olur? En-Nesyri e, Fenerbahçe'nin santforu bu sorumluluğu alacak, skor katkısıyla ön plana çıkacak dedirtiyor mu size dün akşam izlediğiniz performans ve beklentiniz?
Şimdi <clears throat> şu konuda bir hemfikir olur muyuz bilmiyorum. Fenerbahçe'nin iki tane santraforu da aynı model santrafor. Cenk'i katmıyorum çünkü Cenk'i çok az süre alıyor. Geçen sezon Batshuayi vardı. Batshuayi ilk on birde de başlasa, oyuna girdiğinde, oyuna başladığında aynı ne ne yapabiliyorsa onu yapıyor. Sonradan yetmişte, seksende, altmışta hangi dakika olursa olsun seksen beşte de oyuna girdi. Yine aynı şekilde oynayan, küsmeyen, darılmayan, bir şeyler yapmaya çalışan bir oyuncuydu. En-Nesyri ve Dzeko benim kafamda aynı model, aynı tip oyuncular. Şimdi diğeri de Sevilla'dan geliyor, yirmi milyon euroluk bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu oyuncular sonradan oyuna girebilecek oyuncular değil. Fenerbahçe bu tercihleri yaparken ben Fenerbahçe yanlış futbolcu aldı demiyorum, yanlış transfer yaptı demiyorum. Ama aynı tip oyuncuyu alması hatalı diyorum. İkisi de sonradan oyuna dahil olacak, olacak oyuncu değil. Hem fikir olursunuz veya başka bir gözle bakarsınız. Benim e, anlatmak istediğim bu. Ne Dzeko sonradan oyuna girecek oyuncu ne de C- e, En-Nesyri. Şimdi En-Nesyri'ye de sezon öncesi kampı sıkıntılı geçmiş bir oyuncu baktığımızda. Yani bunlar göz önünde bulundurmalı. E, oyuncuları toparlamak sonradan dahil olduğunda, takımların içine geldiklerinde bunları süre olarak arkadaşlarının yakalamaları epey bir zaman alıyor. Şimdi e, teknik adam da En-Nesyri'nin hem maliyeti açısından hem ismi hem geçen sezon yaptıklarına baktığımızda bir şeyleri değiştirebileceğine inanarak transfer ettirmiş. Süre veriyor, zaman veriyor. Ama bugüne kadar faydalanamadı. Ben şu ana kadar beceriksiz, pasif, vasıfsız bir oyuncu demiyorum. Biraz daha süreye ihtiyacı var diyorum. Bu sezon öncesi kampından dolayı bunu söylüyorum. Onu da belirtmekte fayda var. Yani e, bu Ekim ayının ilk haftasındaki milli maç arasından sonra En-Nesyri alacağı fırsatları Ekim'in sonuna kadar değerlendiremezse o zaman taraftarın da arkasında durmayacağını tahmin ediyorum Ceyda.